Gösteriyorum.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Baba, baba, baba.
Bugün konuğumuz babamla annem. Hoş geldiniz ana tekrardan.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün burada akşamlayacak.
Ya kapat.
Tamam İbrahim.
İbrahim ders yazıyor.
Kapat oradan İbrahim sen şeyini. Bugün burada akşamlayacak diyor baba. Baba niye akşamlamayacak? Tabi akşamlayacak.
Ya burada akşamlayacak bugün.
Ee,
Soframızda hazırladı Elmas.
Ya.
Bakalım mutfağa neler pişirmiş.
bak bakalım da.
Hadi görüşürüz.
Annem de çörek ısıtıyor herhalde. Evet, sobanın fırınında çörekler de ısınıyor. Mutfağa gidelim. Kolay gelsin Elmas. Ne pişirdin?
Sağ ol.
Neler yaptın?
Allah ne bileyim. Yüzümüze ne patladı?
Hmm.
Ödüller. <laughs>
<laughs> Aman diyeyim, Allah korusun.
Mercimek çorbası yaptım. Vallahi Aksaray'dan geldik. Bunu bir beş on dakikanın içinde
Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mercimek çorbamız hazır.
ben çeşmeyi açıyorum. Havasını burada gideriyorum. Şöyle bir mikserden geçireceğim bunu.
Evet. Ayranlar da yapmışsın.
Yemeğim de burada.
Turşumuz var.
O da pişti. Burayı hep buhar sardı. Şey açtım. Vantilatörü. Çakarım.
<laughs> Vantilatör ne?
<laughs>
<laughs> Aspiratör.
Ne lan aspiratör işte. Ama Serkan acıktım, yoruldum, susadım, oruç gibi oldum aynı. Yemeğim de pişti.
Evet, yemeğimiz de hazır.
Önce şunu bir... Hı?
Yemeğimiz de hazır diyor.
Ee, önce şunu bir şeyden geçirim de robottan. Videonun adını da yanlış diyorum. Serkan yine güler bana arkadaşlar. E, bizim izleyicilerimiz bilir benim konuşmamı. Ne demek istediğimi. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Toz biber az attım. Bu seneki biberim çok e, acı olmuş. Geçenki çorbayı da içemedim.
Evet.
Ondan da boz olmuş.
İçerken atarız kendimiz.
Nasıl bu da bak hele bozulacak herhalde. Dişi takılıyor.
Yere değiyorsa ondandır, düdüklünün altına.
Hı?
Düdüklünün altına değiyorsa zorlar o.
Yo ondan değil ki, sesi değişik. Sesiyle alakası yok.
He.
Şey çıt diyor. Hı, bismillah. Önce çorbalarımı koyayım Serkan. Bak hele.
Hmm.
Tam şey çorbası oldu. Lokanta.
Lokantada içerken üzerine şey döküyorlar ya, kırmızı yağ, kızı kırmızı olsun diye.
Ya.
Normalde böyle rengi olması gerekiyor. Onu isteyene göre üstüne döküyor ya da dökmüyor.
Bu sade kırmızı mercimekten yaptım, yaptım. Azıcık toz biber. Bir de tuz attım arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadım. Ne salçası var bunun, ne nanesi.
Vallahi bizim evde en çok tüketilen çorba bu. Ben hazır çorbalarını hep sevmiyorum. Ama yine de bir acele işin olunca canım istiyor yine şöyle bir. Aniden bir misafirin gelince yahut. Biz de bugün BİM'e gittik. Annemine. Oradan bir şeyler aldık. Bir yemek sürelim ete, şeyi fırına değil. Bir mutfak bezi aldım kendime. Bir de anneme aldım.
En iyisini yapmışsın.
Bulaşık süngeri yoğmuşmuş. Şu ondan sünger aldım. Aksaray'dan aldı da o iyi değildi değil mi? Orada iyi değildi.
He.
İyisini aldım. Onlar car bozuluyor çünkü.
Doğru.
Ben de aldıydım biliyorum. Bildiğim için öyle diyor. Şöyle yemeğimi de koyayım tabaklarıma. Buna su dökmedik arkadaşlar. Hatice teyzemizle beraber doğradık. Serkan olmadığı için çekim yapamadık yaparken. Çünkü Serkan çarşıya gittiydi. İbrahim Efe de E B A dersinde. O yüzden çekimini hazırlayamadık.
Yemeğin hazırlanışını kaçırdık yani.
He, çekemedik. Bak, beraber yaptık yani annemle.
Hmm.
Bunun içinde kapya biberi de var. Yemeğimizin içinde. Patlıcan almadıydık BİM'de. Annem benim bizim orada var onu yapalım diye oraya da uğramadık. Bu da böyle de böyle olsun.
Gerek yok, patlıcanı zaten seven bir şey değil insan.
Patatesi çok severiz biz.
Yani biz patlıcanı sevmiyoruz arkadaşlar.
Serkan çok sever patatesi. Ölür patates için. Şu senin tabağın olsun Serkan, hep patates bekliyor bak.
Tamam.
Şimdi soframı serdim. Şuradan tepsimi alıp yavaş yavaş çekmeye başlayayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Videomuzun devamını o zaman Elmas içeride devam ettirelim.
He sen oraya otur.
Ben oraya gidiyorum.
Aynen.
İstersen bir ben götüreyim.
Yo sen otur, ben getiririm. Zaten soframızı serdim. Orada annemin telliği. Ayağına soktuydu. Pek kurutmadım zaten, sulu yemek gibi olsun diye.
Ha.
İbrahim de derste bu arada.
Al bakayım. Dikenli işte o.
Ne oldu bu? Pişmiş mi? Pişmiş.
İbrahim de ödevi yapıyor arkadaşlar. Ben maviye mi boyuyorum?
Vallahi İbrahim oyuncağını da gösterdi hocaya. Çok güzelmiş.
Gösterdin mi? Ha dün de diyordum babaanne sana aldım diyordu.
Gösterdi gösterdi.
Hediye aldıydım diyordu.
Dedeme de verdim sakız.
Dedene de mi verdin? İyi.
Ne
Suraya buyurun anne.
He?
Suraya buyurun oturun.
Buyuracak da.
He, oturun öyle uzak durmayın.
Sizi bekliyor.
Tulin.
Biz de geliyor işte, Elmas yemek getirsin.
Oturun da ben acıktım.
Tulin. Tulin.
Öyle git kız, ben de ayağımı tutacağım.
Tut.
Ben nasıl oturacağım ona bakıyorum.
Tulin. Tut. Ütü.
Baba oturamazsan oraya getirsin.
Tulin bir.
Abo.
Bir otursun ki bir de.
Vallahi oturamazsan şu sehpayı koyayım önüne.
Tulin.
Yok canım kara.
Biriyle otursun gayrı otururdu.
Ütü tut. Tulin bir.
Yıkıldıktan bir uzadı oraya.
Ütü tut. Tulin bir.
Ben de sofraya yardımcı olayım arkadaşlar.
İki. Al.
Suyu falan getireyim.
Aa, ben diyorum. Tulin.
Abo.
Bir.
Ne?
Üç, ütü.
Çörekler kızmış mı anne?
Al.
Hı?
Tut.
Çörekler ısınmış.
Ne bileyim şimdi diye çıkardım ha.
Aferin.
Bir de böyle.
Soframız hazır arkadaşlar. Bizlere afiyet olsun. Çay içerken de çekime devam ederiz.
Ben gez. Anne.
Annem.
Şuna bak be ya. Ben bırakıyorum yine o tarafa dönüyor.
Tamam anne. Bir, iki.
Çayımız hazır arkadaşlar. Çayı annem katıyor. Elmas Eba'da. Biraz ben yardım ettim. Şimdi Elmas da zaten Eba'da bitmek üzere.
Biraz tut.
İbrahim üzülüyor arkadaşlar. Öğretmen ameliyata girecekmiş. Öğretmenimize de Allah yardımcı olsun.
Bak. Vallahi nasıl acıdım.
İbrahim ağlama ya. İyileşip geleceğim şu öğretmene.
O iyi olur oğlum.
Öğretmeni iyi ama bak.
Yarına iyi olur o.
Daha oğlum iyi. Bak.
Bak biraz. Ağlama oğlum, o iyi olur yarın. Vallahi iyileşir, ağlama. Allah'ım ya.
Sen de söyle de kapatacak hadi.
Gel de bir konuş gel. Gel bir geçmiş olsun da gel oğlum.
Bitti.
Çayımızı da içtik.
M E
Sohbete devam.
Sohbete devam edelim.
M M
Usul usul da gidelim.
<laughs> Burada yatalım.
Gitme saati de geldi mi?
O
He?
Gitme saati mi geldi?
Geldi usul usul. Yo yatmam ben.
Niye burada yat?
Haplarım ne evde benim.
Annem var ya iyiydi de ilkin Aksaray'da üşüdü, sonra yandı.
Getir.
Sonra
Sonra dondu.
Ondan sonra da yemeği <laughs> yiyince uykusu geldi. <laughs>
vallahi ben böyle oluyorum. Şeker beni böyle diyor. Nasıl vallahi?
Ay hiç güleceğim yok anne vallahi. Vallahi ince uyku, gözü uykuda.
Aç karnıma şeker iki sarsıttı, sursuttu.
Aynı kapıyı kilitle dediği gibi kapıyı kilitle, kapıyı kalktım mı giriliyor içeriye. <laughs>
Şekeri, şeker aldım ağzıma, dengeledi.
Yine iyi dayandın.
İyi yedim, yemeği yiyince biraz üstünden bir kamyon geçmiş gibi oldum.
Uykun gelmiş gibi duruyor.
Elim, kolum kalkmadı.
<laughs>
Zeroş gibiyim şimdi şu anda. Ya yoruldum.
Yorulduk. Ben de, ben de bir hoş.
Yoruldum ya, benim de ayaklarım ağrıyor.
Göz, benim de gözümün kapakları şişiyor vallahi.
Anne, anne.
Daha sen de biraz oldun gözlerine.
Tansiyonum çıkmış gibi oluyor benim.
He, gözlerine.
Tansiyon değil de göz tansiyonu var ya bende.
He, daha gözler, senin gözlerin de biraz oldu.
O çıkıyor herhalde. Öğretmene ben de ağladım vallahi.
He, ben de acıdım vallahi.
Gösterme diyorum ya baba.
Acırım ben.
Niye babacığım?
Allah yardımcısı olsun herkese.
Gelin
Yapma öyle.
Çoluğu çocuğu var, Allah
buraya bak. Git şuradan.
He, Allah
he şeysin gitti.
<laughs>
Git.
Allah.
Çekme diyor.
Tamam gidiyor. <laughs>
İbrahim Efendi. Anneciğim izleyicilerim seni görüyor ama ayıp.
İbrahim on. Ha, görüyorlar İbrahim.
Görsün.
Annem izleyicilerim seni çok seviyor.
Allah da bunda kullarına yardım etsin.
Ha, öğretmenin için çekme Serkan.
Ya Rabbi.
Ha tamam.
İ- İsmini bilmiyorlar ki öğretmeninin. Kim olduğunu bilmiyorlar. Bir sürü öğretmen var.
Evet İbrahim. Ne bilsin de sen öğretmenin.
Senin öğretmenin
Biz biliyoruz. Başka kimse
Türkiye'de
vardı oğlum.
bilmiyor.
bir sürü öğretmen var. Bütün öğretmenlerimizin ellerinden öpüyoruz İbrahim Efe.
Hadi sen salla.
Hı.
Hadi bir el salla öğretmenlerine.
Bak öğretmenlerin, biz biz de öğretmen olduk. Biz öğretiyoruz.
Ee, şimdi annem öğretmen.
Senin ders yapmanın hayranım. Bir tarafta çay, bir tarafta yiyecek.
Sizin burada olayım ben de bellerim okumayı yazmayı.
Vallahi.
Annem de aynısını diyor.
Vallahi ben e?
Siz bana niye hiç yazdırmadınız ha? Siz bana, bana niye hiç ödev yaptırmadın?
Dur hele annem ne diyor bak, ne anne?
Vallahi ben burada olayım ben de okumayı yazmayı öğrenirim buradan.
E, öğren geldi.
Gel vallahi her gün gel.
Vallahi bak.
Vallahi.
Bak hele E B A dersi geldi mi sen de gel oraya kalem defterini getir.
Ben zaten harfleri biliyorum da tutturamıyorum.
Tutturun.
Hmm, diyorum ya, hmm, diyorum. Annem diyor sen öyle derken ben biliyorum diyor ne dediğini diyor.
İbrahim öğretir sana.
<laughs> Bu da gel de diyor.
İbrahim. Bir zımbık İbrahim sana. <laughs> Atar bir zımbık yapamadın mı? <laughs>
<laughs>
İşte ben baka baka kağıda adımı yazarım ama şey demiyorum.
Çabuk öğrenin.
Tutturamıyor.
Okuyamıyorum.
Arkadaşlar ben e, şunu söyleyeyim.
H. A.
Gerçekten hani bizi annem de öğretmedi, babam da öğretmedi.
H yani. H. A.
Biz kendi kendimize öğrendik.
Nasıl öğrendiler ki öğrettiler?
Demek ki zamanı gelince vallahi bence okur öğreniliyor demek.
He. Ben de bunlara ben de hayret ediyorum. Şimdi annemin okuma yazma yok.
Vallahi size kim
Babam hiç daha ben hiç görmedim daha kalemimin adını ya da rengini bilmez.
size kim öğretti bilmiyorum ben.
Biz kim öğretmiş bilmiyorum.
Öğretmen öğretti ya.
Baban kendi biliyor da size kaldı.
Eskiden iyiydi al şeyini, alfabeni iyiydi gerçek.
Eskiden şimdi alfabe değişti mi?
Ya değişmez de şimdi harfi mesela Me- Mehmet'i bölmüş gitmiş.
<laughs> Neye bölmüş? Bir şeye bölmüş.
Serkan.
Bir sürü harfi bölmüş. Onu küçük yazar.
<laughs> Senin zamanında Mehmet'te kaç, kaç tane harf vardı Mehmet'te?
Mehmet okut.
A, N,
Ne bileyim ben onu sadece.
<laughs> Nasıl bölmüş gitmiş
A,
Ya diye
çuvatmış diyorsun ya.
O, N, O, O.
yazıyor ya çocuk.
Allah. O heceliyor.
E işte hece olarak bölmüş onu.
Ve biz de heceyle okuyorduk.
Hadi oğlum.
Herkes
Vallahi
Mehmet okut.
Yani
babam bile on senede
Mehmet mi okutsun?
ne yapayım ben?
Önce heceleyecek sonra Mehmet okuyacak.
Tamam gel gel bittiyse.
Onu hiç yok.
Bitti bitti.
Babamın hele on sene gittiğin kadar <laughs>
Tamam şu üçü
on
bilin.
de yap.
Aa,
senede kendi zor öğrenmiş.
Olmaz.
Size ne
Hadi hadi.
Nasıl üçü?
öğretecek vallahi seversen.
Hatta çok var.
Babama bir babama bir kağıt, Elmas kağıdına kalem bir de
Yok vallahi bu kadar bak. Hepsi bu kadar.
Bir, iki, üç, dört,
adını soyadını nereli olduğunu yazsın ya.
Dur.
beş, altı,
Babamın yazdığını çok merak ediyorum.
Ben erinmem kalkarım hemen
Neyce?
altı.
biliyor musun?
Neyce yazacak bir bakayım.
Ya bir gitti Serkan ya, ne yapsam benim şeyimin ya,
Bir, iki, üç, dört, beş, beş,
Nereye gidiyorsun da git diyor.
yazımı.
beş.
Bir yaz bakalım sen de sanki
Yazıp da ben yazamıyorum.
<laughs> yazdığın kadar bir bakalım.
Bir, üç, dört, beş, altı, altı tane var burada.
Vallahi evvelki çocuklara helal olsun. Okuyan okudanımız olmadı. Şu şöyle yapılır diyenimiz olmadı. Çoluğa çocuğa kılıklı bir çanta şu şu alamazdık.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bir, bir çanta dikerdim, buz geldim üç çocuğa üç tane şöyle şöyle.
Bir, iki, üç, dört, beş,
Bir de kulp sırtına takardı, götünden aşağı sallanır giderdi.
Bak.
Ee, öyleydi.
altı.
Babam size yaz yazacak arkadaşlar şimdi.
Ya git ben yazı,
Onu gö-
Yaz
şimdi benim
Lan nereye gidiyorsun da git diyor.
var mı?
gideceğime geliyor.
Adını soyadını yazacağım.
Ee, bana niye geliyorsun buraya? Ben kendim yazayım da sana
Dur.
Tamam sen
göstereyim ya.
Yazsın he.
yazarken göstereceğim ben.
Hadi İbrahim deden ha.
<laughs> Ya ya.
<laughs>
Deden
Ben büyük
Yaz yaz.
öğretsin sana.
harfine yazarım size.
Lan nasıl yazarsan yaz yaz da.
Deden öğretsin sana. Küçük
Grip.
Gel bak öğreneyim.
harfleri öğretmediler mi baba sana?
Öğrettiler. Küçük harfle yazarım canım.
<laughs>
Şöyle bak.
Ha.
Öğren aman.
Şöyle.
Bak hele hiç eline yakış.
Ha.
Abu.
Lil. Lil. Halil.
İbrahim.
Ama bak hele defter o tarafa duruyor, babam şöyle yazıyor.
Babamın adı Halil değil arkadaşlar. İbrahim kimlikte.
Solak nasıl yazıyor?
Babam baba. He yaz.
Bak. Dedem şu solak mı yazıyor?
He.
Düğünmüyor anlayamadım ki.
Solak olma solak.
Bir tarafa gidiyorum, bir tarafa gidiyorum.
Hmm.
Finans. Demirci kasabası.
De.
Demirci kasabası mı?
He, biz de müzik kapattık.
İstersen Gülağaç kasabası yaz. <laughs> İçerisi.
Ya tamam da demirciyi ne yapacağım?
Demirci kasabası mı diyorsun?
Yaz.
Adresini yazıyor.
Adresini yaz bakayım dede.
Hadi bakalım yaz. Niye onları büyük yazdın da onu küçük
Yine o
Yarın şey süpürgeni tak.
yazıyorsun?
Bir şeysini al.
Kıtlı mı?
şey var mı onun kulpu?
Kıtlı ne? Kıtlı ne?
Tamam yaz. bin beş yüz seksen beşinci sokak.
Ha.
Ne bin beş yüz ya sen de sokak gibi nereden gelmiş bin beş yüz?
<laughs> Bir yaz da bak bin beş yüz seksen beş yaz.
Yüzünü çek babam.
Yaz var mı yine?
Hadi.
<laughs> Ya bize
Babam ya.
Bir yazarım ben.
değil, biz de zor şey söylüyor.
<laughs> Son şey
Dede bir, bir,
Ya
söylüyor.
bir, bir yaz.
al sen yaz.
İbrahim'e söyle. Bir, beş, sekiz, beş.
Yok öyle yaz olmaz. Yok yok.
Bir yazar mı? Biri.
İbrahim bir, beş, sekiz, beş.
Biri yazar, bini yazar mı?
Benim yazım esas iyidir.
bir milyon iki yüz elli bin yaz.
Bir.
Dur bir İbrahim yazabilecek mi?
Yaz bakalım hadi ya.
İbrahim'e diyorsun bir beş sekiz beş yaz, öyle yazar tabi.
Ama o çocuk bilmiyor ki daha yeni öğreniyor.
Ne canım daha adam okula birinci sınıf.
O binin nebesi daha yirmi yedi yıl
Bin.
Neyi bilmiyor.
geçtiler.
Bak bakalım ben öğrettim ona bir ön.
Bak bakayım bir,
Bini yazdı adam.
yirmi.
bir.
Bak bakalım ne yazdı.
Ha.
Beni kim bilmez.
Getir bana İbrahim. Arabanın kilometresi var ya yüzde ya, araba yüzünden giderken diyor ki baba binine gidiyorum dedi bana bugün. Ben de bin değil oğlum o yüz dedim. Bin olması için üç sıfır olması lazım. Bak öğrenmiş.
Allah'a
Şimdi yazdı.
İbrahim'im benim.
biliyor da.
Şimdi
Baba sıra sende bak, İbrahim bine kadar yazıyorsa sen on bine kadar yazman lazım. Sen de yaz baba. iki bin dokuz yüz doksan dokuz yaz.
iki bin iki yazıyor. iki bin bin yazacağız.
Sen de şey yaz. bin beş yüz seksen yedi yaz.
Ne var bir yani? bin beş yüz seksen yedi, bin beş yüz seksen yedi.
<laughs> Bak babam yaz.
Bir bakayım. Bu bir
seksen yedi mi o dört mü?
bir
yedi lan ne dördü?
O nasıl yediymiş?
o, o dede dede yedi
Tamam yazıyorsun işte.
Ya ben hiçbir bir şey bilmiyorum sanıyorum lan.
olmaz öyle. Dede böyle yedi olmaz.
üç bin seksen yaz hele baba.
Bakayım.
Dur İbrahim sen yazdı. Doğru yazıyor. Dur bakalım ne yazacak şimdi.
Yedi böyle olmaz. Bir bakayım dede, yediyi göstereyim ben sana.
İbrahim sana yedi göstersin de bak bak. Gördün mü yediyi?
Yedi al.
Sen de şey yaz baba. üç bin seksen dokuz yaz.
Üç.
Nesini yazacağım ya?
Üç bin bin.
He hadi yaz.
Dur İbrahim şöyle
Dur İbrahim yazsın dedin.
Üç bin.
üç bin seksen dokuz.
<laughs> üç bin sıfır seksen dokuz.
<laughs> Tamam işte biliyorum bak. Hani bilmiyordun.
Ya bilirim daha işte.
Dokuzu nasıl yazıyorsun ya?
Ha işte.
Ya ben, benim
Adam
Dokuz şöyle
yazı
öyle öyle
olur.
vallahi iyiydi. Bak solak yazarım da
çıkmış okulu
Gel bak sana ben
benim yazı iyi
bilmem diye.
göstereyim üçlerini.
olurdu.
Öyle öyle çıkmış.
Bak şöyle.
Düz kağıdını aynı çizgili kağıtta yazar gibi yazardım.
Bu sıfır böyle olmaz.
Hey görüyor musun babam?
on senenin şeyi o.
Şöyle. Bu da sekizi şöyle olacak.
Bazı ayak usulü şeyde şu adını yaz
Bu da böyle olacak.
Vallahi hiç hoşlanmadın mı sen on sene gideli?
imzala diyorlar ya, iri harfine yazı veriyorum.
İyi.
Al dede sana iyi, en iyisini yaz.
Ben sana bir de toplama yazayım onu ya.
Var mı?
Baba şunu ben şimdi şunları yazdım bura. Şunları da toplama yapacak sana.
Hangileri hepsini?
He bunları topla. Şunun hepsi ne baba? Şu yazdığımı. iki bin dokuz yüz yetmiş altı artı sekiz bin dokuz yüz şey sekiz yüz doksan beş.
Topla. altı, on bir.
Dede bilemem mi?
on bire bir, bir. Elde bir, sekiz. dokuz mu lan? sekiz, dokuz, on yedi. on yedinin yedisi. Elde bir. Şu sıfırı.
beş baba beş.
Şu şu.
He beş.
Ama toplamaya geçtik sen.
dokuz, on dört.
Şey o dokuz lan.
E sana soruyorum beş diyor.
Ben görmedim.
Elde bir, on, on sekiz.
Adını yazdın mı tamam.
Yo on iki. on ikinin ikisi
On iki.
Okuma öğretmen değilken bizde.
elde bir, üç.
Babam yaptı üç bin iki yüz kırk bir mi?
Hoş geldin şey.
üç bin iki yüz yetmiş bir.
üç bin iki yüz bir bir de ben toplayayım kaç çıkacak.
Ben öyle topladım. Sen bilmiyorsun.
Bakalım arkadaşlar.
Yanlışsa yanlıştı.
Ben tamam toplayayım da bakacağım.
<laughs> Ne
on birin biri
Doğru lan.
yanlış yazdım.
elde var bir. sekiz, on yedinin yedisi.
Sen bir iyi bak da belli oğlum.
Hadi bir geç.
Dur İbrahim. Elde var bir.
Geç.
Ders bitti, dersi, ders.
Bir daha baştan alalım.
Öğretmen şimdi senin şeyini bekliyor evet çabuk.
altı, beş daha on birin biri elde var bir.
Öğretmen durmadan hadi bir yazsın da.
sekiz, dokuz daha on yedinin
Hadi.
Yazan neyden aynı.
yedisi elde var bir.
Hadi.
on, on sekiz. sekiz, elde var bir, iki, üç. üç bin sekiz yüz yetmiş bir. Sen kaç çıkarmışsın?
üç bin sekiz yüz yetmiş bir benimki.
üç bin iki yüz yetmiş bir oldu.
Sen, sen de üç bin iki yüz yetmiş bir.
Bir şeyi orada atlamayı unuttuk öyleyse.
Hatta
İyi. Atlamadık hani şu şeye.
<laughs> altı yüz eksik yazdın burayı.
Altı oluyor.
Öyle mi?
He.
Gel. Şşş. Gel.
Yanlış topladın, gördün mü baba?
Otur.
Olabilir. Ben matematiğim zayıf diyor mu?
O kadar şeyler olur he.
Hadi.
Meyve de geldi bu arada.
Ben matematikte zayıfım.
Oy aya. Oy. U mu? Hele. O.
Anne anne.
Allah silgini la.
Matematikte ben ben iyi bilirim baba, toplama, çarpma, bölme.
Sonra da değiştirdim. Atla lan.
Başka
Benim şey
Silginin hayrı kalmış da.
matematik bir ondan oluşmuyor da.
Hadi.
Nasıl büyük silgilerden al, şu iyiler olur.
Böyle işte alım diyordum, unutmuşsun Aksaray'da.
ağlayacağım diye bir şey
Anne
Bir
koymadı ki ya.
dursana.
tavşan çıkardı başımıza.
Kavdu bir oldu
Tavşan tavşan.
Ağacı
bir de.
Ben de şu çok yürüyen tut
onu bekledim.
Tamam tamam hadi oku.
diyordum, poşete koy diyordum.
Anne.
İki milyar deyince <laughs>
Canım
O.
<laughs>
dışarıda
Süs.
daha dedim şunu
yürüyor dedim arada.
Küçücük enik vardı arkadaşlar, e,
tut da koy poşete dedim.
Ha.
köpek yavrusu.
O.
Ha bu şu kadar.
On.
Tüylü müylü.
Na na na.
Babam da İbrahim'e şunu diyor poşete koy da götür diyor. Adam da iki bin lira daha nereye götürüyorsun diyor.
Ana
<laughs> Lan
Tamam o.
<laughs>
sanki bana şey mi satıyorsun lan, koyun mu
Bak ayrı yazmış onu kırmızıyla.
On altı.
Ha ona oku.
satıyorsunuz iki milyara?
E. D.
Şu kadar bir enik köpek yavrusu.
N.
Dışarıda bağırıp duruyordu.
O.
İbrahim dedim şunu şeye koy poşete de götürelim dedim.
O. O.
O da iki milyar istiyor.
Al. Ha. Ona.
Sanki camı züve salıyorlar iki milyara.
Vallahi bak ya.
Nereden korktum?
O da vallahi küçücüklü.
Gördüm ben kız şu kadar.
Ne küçücük.
Paşa mıydı adı bir şeydi.
Paşaymış.
Poşe, poşete koy da götür diyorum.
Paşa da paşa tosun paşa. Ama göbeğinden kalkamıyor şey merdivenden çıkamadı.
Karnını çekelim.
Poşe, poşete koy da götür diyorum.
Na na na.
Ben de bunu da bu yana verirler
Vallahi
A.
dedim de.
köpek de para ediyor. İyi demek cins.
Ya.
Aman hinci gelirse bir şey diyemediler, hırsızlar kaçırır.
Şurada senin, burada köpekler şey etsin o, o iki, üç elinden salla üç elinden.
Ee,
Cins diyor ya ki ben de hırsızlar kaçırır kapıya korsan.
ee, ee, ee.
Süs köpeği o evde dolanacak mıttır mıttır.
Git ya süs köpeğini ne yapacağım ben?
Ona.
Anam ki diyeceğim.
Sana alsaydık baba senin eve koyduk.
<laughs>
<laughs>
Öyle pisler o.
Eline.
Onu geçtik bu sefer de tavşan istiyorum diye ağladı İbrahim.
E.
İlle tavşan diyor ya zat.
Li.
Hayvanat bahçesine döndü vallahi ev. İki köpek, kedi, tavuk, cücük derken.
Öğle, öğlenden akşama kadar saat beşe kadar ağırda ağladı.
Ne ne.
İlle tavşan alın, tavşan alın.
E.
İki de, iki de inek
Ne H.
Lan
alın
Ne oluyor?
tavşan ölür diyor.
bahçeye.
Ot.
Köpekler yer diyorum tavşanı.
O.
Ot.
Vallahi bak o şurada boşta gezen köpekler yer.
O diyor.
İki de inek alın İbrahim. Bir yonca yakın şuraya.
Ben, ben, ist
İstemem ben
Hiç
<laughs> ben
neyini.
değilse yine bu kuvayla sütünü sağarsınız.
istemem inek diyor la.
Al.
Sütçüye verirsiniz.
Nokta.
İsten isten yarın isten.
Ha.
Ata. Büyük A.
Yonca atın şuraya.
A.
Ha.
Çakma inekleri.
Vallahi öyle öyle ne öğrenecek sonunda mecbur öyle şey
O.
Ta.
alacağım, atacağım.
A.
Ee,
A.
ama şeyler de iyi olmuş, şey, inekler.
Ota.
Kız iyi elikledi, kulaklarını niye öyle fazla kes?
Anne.
Bana, bana bir
Altı ya burada altı tane yazalım.
Veteriner kesmiş baba.
veteriner
Veteriner mi kesti ya hayvanın şimdi dipten ya.
Şimdi bir, iki, bir, iki,
O, o
bana bir
dört,
sürüye gidiyormuş o bunlar,
kızdı.
beş, altı.
hayvanlar. Bunların şeyi sürüymüş.
Buraya yazıyor.
Sürüde de kurdun anneye karşılaştığında kulakları büyük oldu mu koparıyormuş kurt
Şimdi buraya yazıyor.
Tamam ata.
onu.
Ot at.
Anladın mı?
Hadi lan hadi lan.
Kulağından tuttu mu bir şey yapamıyorum.
At. He ot at.
Şimdi kulağı yok, nereden tutacak?
Hatta ot, o,
İşte. Boynuna da şey takıyorlar.
Halta.
Halta.
Ot at.
at,
Bu daha büyür bu.
Tasma mı halta mı artık?
A,
O şeyli şöyle.
Bana bir kızdı, bir havladı, bir havladı.
Nokta.
Şöyle uçları sivri sivri onların.
Nokta. On at.
He, ondan da boynunu tutamıyor kurt.
Kurt
O,
Boğamaz.
tutamaz.
O, Na,
Onun dikinden tutsun, kurttan tutsun.
İşte o onunkini tutuyor işte.
Na na.
O kurt ona yanaşamıyor.
Ağzından na na.
A, M, A, M, A, M, M, A.
Ağzına haltalar batıyor.
Ayaklarına şey gibi şöyle lan, aynı elim kadar var ya ayakları.
Daha onlar küçük, yedi aylık.
Ne yedisi lan?
Küçük canım.
Yedi de yok herhalde. Var ama.
Dört aylık.
Dört.
Bak lan yedi aylık olsun şöyle
He.
Dört ya da beş.
olur.
Aylık.
Dört dört.
Dört aylık.
On at.
O,
Onlar kimseye görmesin
On at.
onlar yazıyor.
var, adamı ne dıkmaz bura.
He. Seni az sonra giderken bir yanına bir salayım.
Ona,
Git git be.
Ne ben şurada ciğer içmeye çıktım valla zincir ışık geçmiş
Vay.
ya.
He lan.
gideceğim. Bir çıktı bana doğru.
A değil bu. O.
A A yap A.
Baba bir çıksa sen daha eve girmeden yakalar sen orada. <laughs> Küçük lan daha.
Eline.
E,
Korkak.
Küçük de valla saldırıyor.
E, I, L,
Cinsi öyle cinsi. Eğer adam ne görmesin var ya.
Li.
Karanlıkta ne yetişsin o.
Ne.
Adamı yer valla.
Eline.
Biri de sana bir
Olta.
O, O,
vurur döşünü, seni yıkar yere.
Ol.
O, O diyorsun,
Ol. Ol.
Hiç kımıldatmaz.
O diyorsun. O, O, U, O,
İyi iyi. O zaman bu
Ta.
A, A, olta, olta, A.
lan gitti mi bunu şeydirler.
At.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
At.
Hadi kendinize
Sözü babama bırakıyorum önce.
At. At.
Babam kapanışı yapacak bugün.
A.
kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.
Ben nur yapıyorum. Beni var ya böyle vallahi kanser etti.
Bizim kanalımızı unutmayın.
Ben sen bahset.
Seyircilerimiz kanalımızı unutmayın. Desteklerinizi bekliyor. Çok çok desteklerinizi bekliyor.
Ta. Ti. Li.
İhtiyacımız var.
Ben
Ta.
Desteklerinizi
yazamıyorum.
A.
esirgemeyin bizden.
Ta.
Haydi hayırlı akşamlar.
A.
Kendinize iyi bakın.
Ta.
Bu büyük koyduk sonra.
Hoşça kalın.
Eline olta at. Dur bakalım.
Aydın hayırlı akşamlar, hayırlı cumalar yavrum.
Onat.
O, no, o, ne, ne diyorsun?
Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Kendinizi korun hastalıktan, biz koruyor.
Onat.
O, no.
Halil amcanız pek koruyor, ben pek şey etmiyorum da.
Anta bu içine gelmiş silgi.
Tamam hadi.
Vallahi koruyacağım,
O.
O.
koruyacağım.